<laughs> Evet. 7. sınıflarla rasyonel sayılarla ilgili işlemler yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bölme işlemimizde ne diyorduk arkadaşlar? Birinci sayı aynen yazılır, ikinci sayı ters çevrilir ve çarpılır diyorduk değil mi? Yani pay paydaya gelecek, payda ise nereye gelecek arkadaşlar? Paya gelecek ve çarpılacak diyorduk. Bölme işleminde kuralımız buydu. Yani ikinci sayımızı takla attırıyorduk. Şimdi gençler biz burada 1'i yazdık, çarptık. 1 bölü 3'ün tersi bölmeye, çarpmaya göre tersi 3 olduğu için yazdık. Yani pay ile payda yer değiştirdi. Ve birinci için 3 cevabını bulduk. Şöyle 3. İkinciye geçiyorum. İkincide 2 bölü 3 ile bakın. Burada hangisiyle sadeleştireceğinize iyi bakın. Şuradaki eksiler var, görüyor musunuz? Eksi, artı, bölme. Evet, burada görmüş olduğunuz şu çizgiler ana çizgidir. Tamam mı arkadaşlar? Yani ana çizgiyi baz almayı, öncelikle bunu yapmayı unutmayın. Eğer siz ana çizgiyi unutur, birinci terimim, bakın birinci terim 2 derseniz, ikinci terim için de yazıyorum. Bakın bu yanlış olan. Öncelikle onu, bu yazdığım şeyin yanlış olduğunu da unutmayın. Birinci terim için 2 derseniz, ikinci terim için 3 bölü 2 derseniz işlemi yanlış bulursunuz. Tamam mı arkadaşlar? Neden? Çünkü sizin ana çizginiz şu olduğu için. Bunu da nereden anlıyorsunuz? Bakın burada bölmeler var. Toplama, çıkarma, çarpma var. Tamam mı? Buradan ana çizginin hangisi olduğunu belirlersiniz. Sonra yapmanız gereken şu arkadaşlar. Şu kısım sizin birinci teriminiz. Tamam mı? Birinci terim bu. Yani 2 değil. Şu kısım ise sizin ikinci teriminiz. Bunu şaşırmamak için şu ana çizginizi öncelikle belirleyin. Evet, buraya kadar anlaşıldığına göre buraları geriye alarak siliyorum. Yani ben 2 bölü 3'ü bölme işlemi yaparken ikinci terimin tersiyle çarpacağım. Birinci terimim 2 bölü 3 olduğuna göre ikinci terimim de 2 olduğuna göre arkadaşlar şuraya yazalım. 2 bölü 3 çarpı, pardon şuraya yazmışım. 2 bölü 3 demişim arkadaşlar, bakın. Şurayı silelim. 2 bölü 3 çarpı demişim. Ne arkadaşlar? 1 bölü 2. Buradan ikiler birbirini götürürse geriye 1 bölü 3 kalır. Yani şuranın cevabı da 1 bölü 3'müş. Burayı da arkadaşınız doğru yaptı. Yalnız şurada arkadaşınız bunu bileşik kesire çevirmeyi unuttu. Az önce Ecrin Karataş'a demiş olduğu işlem hatasını kendi yaptı değil mi?
Hocam ben çevirdim.
Çevirdin mi?
Evet hocam.
Pardon. Çevirdin. O zaman nerede hata yaptın? Dur bulalım. Şimdi buradan da 3 kere 1 3. Bununla da çarparsam burası 4 bölü 3. Arkadaşınız çevirmiş. O zaman bakalım işlem hatası nerede oldu? Bu konularda dikkatli gitmeniz lazım. Eğer dikkat etmezseniz küçücük bir gözden kaçan ihmal bütün soruyu kaçırır. 4 bölü 3'ü 3 bölü 2 ile ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpıyoruz. 3 bölü 2 olmasının sebebi ikinciyi ters çevirdik. Buradan da 3'ler gider. Bunlar da sadeleşir. Yani burası bir kere var, burası iki kere var. O zaman buranın cevabı ne oldu? 2 oldu. Değil mi Enes? Burası da 2. Şimdi yapalım. 3 eksi 1 bölü 3 eksi ne diyoruz arkadaşlar? 2. Bu durumda 3 ile 2 ikisi tam sayı olduğuna göre ne yaparım? 3'ten 2'yi çıkarırım, 1 kalır. 1 eksi 1 bölü 3. Tamam mı? Bunun altına 1 yazar. Bunu 3 ile çarparsam 3 bölü 3 eksi 1 bölü 3 olur. Buradan da 2 bölü 3 sonucunu bulurum. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Sonuç neymiş? 2 bölü 3. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Evet. Öyleyse bu konuyu ne kadar iyi bilseniz bile küçücük yapacağınız işlem hatası hepsini götürür arkadaşlar. Dikkatli olun. Kesinlikle bu ana çizgi değil bakın. Bu nedir? Bu ikinci terimdir. O zaman şu birinci terimdir. En çok öğrencilerin karıştırdığı nokta da budur. Onu da şuradan belirliyorsunuz. Ana çizgi her zaman işaretlerin olduğu kısma paraleldir. Bakın görüyor musunuz? İşaretlerin olduğu yer nasıl belli? Şöyle göstereyim size. Yani bakın bir düz çizgi olarak çizdiğiniz zaman demek ki böyle bölmeli olduğunda bakın bunlar neymiş? Ana çizgi değilmiş küçükler, değil mi? Ana çizgi şu upuzun çizmiş olduğum. Evet arkadaşlar. Ecrin Altay, sıradaki soru senin. Çöz bakalım.
Tamam hocam.
Sonra Kahoot'a geçiyoruz. Kahoot pinini veriyorum arkadaşlar.
Verin hocam.
Evet. Ömer.
Hocam efendim Bismillah'la başlayalım. Benim.
<laughs> Kahoot pinini veriyorum.
Hı.
Sen de Talha'ya ver, tamam mı?
Verin hocam. Hocam Talha geldi, durdu durdu, çıktı.
Sıkıldı gitti.
Yok hocam bilmiyorum ki.
Tamam, sen özelden ona yaz, tamam mı? 951 25 05.
Tamam hocam, bir dakika. 951
2505.
905
Hocam ismimi ne yapsam ki?
05.
Kendi adın yap.
Yaptım hocam.
Evet Ecrin. Ecrin orada mısın? İstanbul Ecrin.
Evet hocam.
Şimdi ne yapıyoruz burada? Önce A'yı bulmak için şuradaki eksi 1'i eşitliğin diğer tarafına götürürsek ne olur? Artı 1 olur değil mi?
Evet.
Evet. Şuradaki artı 1'i de eşitliğin diğer tarafına götürürsek ne olur? Eksi 1 olur değil mi?
Eksi 1.
Yani B eşittir 1 bölü 7 eksi 1 diyorsun. Buradan da ne yaparsın? Bunun altına 1 yazarsan, bunu 7 ile çarparsan paydalarını eşitlersin değil mi? Yani bunu hem 1 ile çarpacaksın hem bunu neyle çarpacaksın? Bununla. Yani 1 bölü 7 eksi 7 bölü 7. Buradan da B'yi ne bulursun? Eksi 6 bölü 7 bulursun değil mi Ecrin?
Evet hocam.
Evet, diğerine geliyorum Ecrin. Bak şimdi diğerinde de ne dedik A'da da? Burayı da yaparsak eğer. A eşittir 1 bölü 5 artı 1 olur değil mi?
Artı 1.
Bunun altına da yine ne oldu? Heh, gitti. Bunun altına da yine 1 yazarsak, bunu 5 ile çarparsak 1 bölü 5 artı 5 bölü 5 olur değil mi? Bunu da toplarsak nedir cevabımız? 6 bölü 5 mi Ecrin? Evet. A'yı ne bulduk?
Evet.
6 bölü 5. B'yi ne bulduk? Bu da B'ydi değil mi? B de eksi 6 bölü 7. Şimdi burada yerlerine yazalım. Bak. Yerlerine yazarsak gösteriyorum. 1 bölü, şimdi A'yı yazacağım bak. Bu ana çizgim, tamam mı? 1 bölü
Tamam hocam.
6 bölü 5. Şimdi diğerine geldim. 6 yazdım. 1 bölü diyorum. Buna da eksi 6 bölü 7 diyorum. Şimdi artık işlemimi yapabilirim. Burası ne olur? Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilirse burası 5 bölü 6 olur. Ötekine geldim. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılırsa eksi 7 bölü 6 olur değil mi?
5 bölü 6'dan 7 bölü 6 çıkarsa ne olur?
Eksi 1 bölü 3.
Eksi 2 bölü 6 olur. Bu da nedir? Eksi 1 bölü 3'tür. Doğru buldum. Zor bir soru değilmiş değil mi Ecrin?
Evet.
Zaten sonucu söyledin. Eksi 1 bölü 3. Evet arkadaşlar.
Aha. Kahoot.
Kahoot'u paylaşacağım ama dediğim gibi şu an biz hangi soruya kadar yaptık? 18. 19 çok kolay arkadaşlar. 19 aslında Berkay Efe'ye çözdürecektim. Onu da yapayım. Diğerlerini de siz yapın. Bu nedir? 1 bölü 3, 6. Sadeleşirse burası ne olur? 2 olur. Şuraya geldim arkadaşlar. Burası nedir? 1 bölü 2, 4. Bu da sadeleşirse 2 olur. Artı 2'den eksi 2 çıkarsa bakın 1 bölü 5 değil mi? Artı 2 eksi 2. Bunlar birbirini götürür. Geriye ne kalır? 1 bölü 5 kalır. Değil mi gençler?
Evet.
Cevap 1 bölü 5. Ha, bu da çok kolay bir soruydu. Evet sırada bakalım. Bu soruları zaten siz bunlara örnek yaptık. 20, 21, 22, 23. Lütfen bu 4 tane soruyu da çözün arkadaşlar artık, tamam mı? Bana 20A, 21A, 22A, 23A diyerek bulduğunuz cevapları da chatten yazın. Tamam? Evet, şimdi şöyle de hepsini sil diyelim. Artık Kahoot'a geçelim.
Ömer mikrofon açtı hemen.
Evet, hadi bakalım. Ecrin, daha evet 4 kişi gelmiş. Başlatayım mı Kahoot'u?
Bir dakika hocam.
Hocam ya hocam yazdım ama görmüyorum.
Yeni bir sayfa almam lazım.
Ömer çağrı at.
Hocam telefonum yok. Ya.
Ha.
Sen WhatsApp web'ten yazıyorsun.
Yok hocam geldi de connecting bir şeye basmadı sesini açmak için.
Ha.
Sonra bir süre sonra çıktı.
Gördüm, Talha buradaydı. Evet.
Hocam Ecrin
Herhalde
Evet.
Altay gelmemiş.
hocam herhalde
Bekliyorum arkadaşlar, hadi.
Zoom'a açık bırakıp gitti odadan sonra Zoom'da otomatik olarak connecting'e basmadığı için attı.
Ha, doğrudur. Evet, ben de buradan arama yapamıyorum. WhatsApp web'ten yazabiliyorum. Evet gençler, bekliyorum. Katıldınız mı?
Evet. Hocam Ecrin Altay var şu an gelmeyen.
Evet.
Hocam bende girdin gözüküyor.
Hı. Tamam.
Ama hocam şunu bu mesajı görüp Bora gelecek.
<laughs> Gelsin.
Herkes Ahmet Arda'yı biliyor içer. Ama acaba buraya geçebilecek miyim?
Evet arkadaşlar. Başlatıyorum, son bir dakika.
Hocam bizim gruptakiler gelmedi.
Tamam işte geçersin.
Evet, başlatayım mı?
Hocam.
Evet. Kim yok? Berkay Efe yoksun sen. Berkay Efe düşmüş. Evet. Öyleyse başlayalım arkadaşlar.
Özellikle rasyonel sayılar.
Rasyonel sayılar eşittir kesirler.
Evet. Aha kolay. Bu rasyonel sayı bile değil.
Çok kolay. Rasyonel sayıdır. Bunlar da rasyonel. Bütün tam sayılar aynı zamanda nedir? Rasyonel sayılardır, değil mi?
Evet. Cevap eksi 19 buldum ben.
Evet.
Eksi 19 mu? Tamam hemen. Ya değilse?
2 kere 6 12.
Bilmem artık.
2 kere 6 12.
3 kere.
Eksi 12'den 7 çıkarsa ne kalır?
Eksi 6.
Emin misin?
Aa hocam cevap eksi 6 mı?
Emin misin?
Ya hocam Ahmet Arda yandan.
Hocam bilmiyorum.
Sarı mı?
Ben
Sarı mı yeşil
Sarı.
daha 7'ye geçmedim.
mi?
Tamam yeşil o zaman.
Sarı mı yeşil mi? Son 5 saniye.
Yeşil o zaman. Ahmet Arda dediğine göre yeşil.
<laughs> Yanlış, yeşil değildi.
Sen öyle zannet. Sarı.
Tamam, bir de Ahmet Arda'nın tam tersini yapacağım.
<laughs> Aha yüzdeler ya.
Yüzdeler.
Alın size zor bir soru.
Maşallah hocam.
200'ün
200'ün 25'i kaçtır?
%25'i kaçtır? O zaman
Ha,
He.
200'ü ne yapacaksınız?
kolay hocam.
Çarpacaksınız 25 bölü 100 ile.
Hocam şöyle ben şöyle yapıyorum.
Buradaki iki tane sıfır, buradaki iki sıfırı götürürse ne kalır burada? 2 kalır. 2 ile 25'i çarparsanız nedir?
Yes be doğru.
Hocam bir daha anlatır mısın? Bir daha söyler misiniz?
2 ile 25'i çarp, geriye 2 ile 25 kaldı.
2 ile neyi çarpayım?
Bunları
25'i.
Tamam.
Ne olur sonuç?
yap o.
He.
Zeynep Amine'ni sevdirerek bu kadar işte.
Evet. O, uyuyor şimdi arkamda. Uyumasaydım mavi diye bağır. Son bir saniye.
Hocam 200 şimdi %25 zaten 4 bölü 1'e eşit.
Yeşil. Ecrin yeşil mi dedin Ecrin?
Ahmet Arda.
Hocam yanlışlıkla bastım ama ya.
<laughs> Yani.
Hocam bununla ne yapacağız?
Evet arkadaşlar. Burada az önceki öğrettiğimi yapıyoruz değil mi? 2 ile 6 sadeleşir değil mi arkadaşlar?
Hocam bir dakika.
4.
2 ile 6 sadeleşirse ne olur?
O zaman
3 bölü
4.
Kesin yeşil hocam.
3 bölü 12.
Hocam bir dakika.
Ben kırmızı yaptım hocam.
Yeşil işaretle yeşil. Kesinlikle.
Tabii. <laughs> Tabii tabii. Kırmızı ne oluyor?
Ama hocam
Arkadaşlar
Hocam ben niye bulamadım?
söylenmez.
2 bölü 4 çarpı 3 bölü 6. Ne olur? Bu 2 ile bu sadeleşirse bu 2 olur değil mi?
Hocam ben niye bulamadım?
3 bölü
Yeşil yapmış bir hocam.
Vallahi olmaz. Hey, bana.
bulamadın mı?
Yok hocam.
Birinci oldu.
Ana. Ecrin bekle orada. Geliyorum.
Efendim. Evet arkadaşlar çözün bakalım.
Ha, kolay.
Ahmet Arda bu sefer sen söyle.
Kırmızı yapın.
Yok.
Kesin kırmızı.
Ya da
Hocam bu şey değil mi ya? 3 bölü 8.
Hocam ben de ekran dondu.
3 bölü 8.
6 bölü 8 bence hocam ya.
6 bölü 8 mi?
6 bölü 8 olmaz çünkü 5 bölü 10 diyor.
Olur olur. Çok güzel olur. Kırmızı iyidir.
Ahmet Arda abi.
Ben yeşil dedim.
Ahmet Arda abi sen ne dedin?
Ben yeşil dedim.
Bu sefer doğru değil mi?
Sen kırmızı yap, ona inanma, boş ver.
Sen bana inanmayabilirsin.
Yok, ben Ahmet Arda'ya inanayım.
Tamam. Evet 40 saniye.
İşbirlikçi hocam.
Hocam geçebilir.
<laughs>
Ahmet Arda'ya güvenirsen böyle olur.
Şimdi kırmızı deseydi de yanlış olacak. Hocam geçebilirsiniz. İnşallah birinci olmuşumdur.
Bakalım kim bildi? İki kişi. Aferin.
Hadi.
Ben tabii ki de
Ben değilim.
Şimdi
Aa, 4 dakikamız kalmış arkadaşlar. 10. soruda kapatırız herhalde. Hızlı olalım.
5 bölü 6 x
Yaptım. Yaptım yaptım ha yaptım.
30 kişinin çalışma ekibinin diyor. 5 bölü 6'sı erkek diyorsa ne yaparız? 30'u 5 bölü 6 ile çarparız.
Hocam söyleyeyim mi?
O zaman ne olur? Bu ikisi giderse burası 5 kere var değil mi? Cevap 25 olur.
tabii ki.
Buldunuz mu?
Hocam cevap 25 mi oldu?
Evet.
Tabii ki kırmızı.
Hayır hayır, mavi şıkkı 22.
Kapatıyorum. Kapattım.
Yalancı.
Evet, takılmayın arkadaşlar. <laughs> Yalancı. Ecrin sana yalancı dedi.
Evet hocam.
<laughs> Bir de küçücük bir çocuklar yani böyle Zeynep Amine gibi yalancı der gibi çıktı. <laughs> Bir çuvalın diyor.
Ha, hocam bu kol
Evet, bir çuval unun 2 bölü 7'si, bakın 2 bölü 7'si 6 kiloymuş.
Yaptım.
Demek bakın şöyle düşüneceksiniz. 2x bölü 7'si neymiş? 6'ymış. O zaman şu ikisi sadeleşirse burası 1, burası 3 olur. Çuval arkadaşlar x oluyor. Öncelikle söyleyeyim. O zaman 3 çarpı 7 nedir? 21'dir değil mi?
Evet.
Hayır hocam 12.
Evet. 21.
Hani 12 kimse yapmamış ama.
<laughs>
Kandırmak için yapıyorum zaten.
Biri yine kandırıyor. Ecrin hızlı bas. İstanbul'la Ecrin. Evet.
Aşağıdakini bulalım.
Bakın arkadaşlar A neymiş? Eksi 3. Şuraya eksi 3 yazdınız. B neymiş?
18.
Eksi 6. Tamam mı? Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artı. 3 kere 6 ne?
Yaptım.
18. C neymiş? Eksi 4. O zaman bu ikisini çarparsanız nedir? 4 kere 8 32. 4 kere 1 4. Bir de elde vardı 5. Hayır arkadaşlar 72. Biraz konuşun. <laughs> Hiç yalancılar.
Ömer.
Şimdi bana da yalancı diyormuş biri.
<laughs>
<laughs> 56 yok şıklarda bile diyen olmadı. Ya sizi de var ya kandırmak kolay ya.
1200'ün yüzde
Bakın. %20'si nedir arkadaşlar? %20 eksiği demek bu sayının %80'i demek. Yani %80 şöyle yazılır. 80 bölü 100. Bir sonraki konum bu arkadaşlar.
12.
Ne yapıyorsunuz? 1200'ü bununla çarptığınızda şu paydadaki 2 0, buradaki 2 0 giderse 8, 2 kere 8 16, 8 kere 1 8. Bir de elde vardı 960. Zeynep Amine şunlar bir mavi de kızım. Daha cevap şıkkına da mı diyelim?
Good morning Zeynep abi.
Evet. Yani arkadaşlar
sonucu bulalım.
Ama sonuç nasıl?
son soru. Mutlak değer var burada.
Aa, değer falan var.
Hocam bu soru ne?
Mutlak değer var. Eksi 23. Eksi 23. Eksi 32. Cevap nedir?
Eksi 9.
6. Hı?
9 mu 6 mı acaba?
Aferin Ömer. Aferin Ömer.
Eksi 9.
Evet.
Tabii ki de 9 dedim.
Bakın. Evet. Arkadaşlar son soru.
A.
10. soruda bitirmem lazım çünkü.
1 4'ün birinin
1 bölü 4'ün küpü ne demek? Bakın şunu yapacaksınız. Bu 1 bölü 4 ya.
Hocam karşıma çıktığı gibi bastım.
Aynen. Bu da nedir? 1'in küpü bölü 4'ün küpü. 3 tane 4'ü çarparsan ne oluyor Ömer?
Küpü.
3 tane 4'ü.
Ya.
Evet.
Karesi diyor şey yaptı bana.
Hocam.
Karesi olur mu? Küpü diyor.
Ama ya.
Hocam 64 mü?
Evet. Son 2 saniye. 5, 4.
Hocam 64 mü?
Evet.
Hocam ne?
Evet. Zeynep Amine gel kızım şunlara seslen.
Yapabilir miyiz?
Oh hocam doğru yaptım. Aa!
Hocam bir soru daha.
Aha.
Evet.
Ya.
<laughs> Sonunda.
<laughs>
Aa sonuna birisini geçtim.
Hocam kabul etmiyorum.
<laughs>
Ben de hocam, ben de bekliyorum.
Hocam ben kabul ediyorum.
Hocam 15 soru hakkımı yedin.
Söz bir dahaki sefere. Tamam.
Aha.
Tamam söz inşallah. Bir dahaki sefere yine aynı oyunla yardımcı olurum, tamam mı?
Aa sonunda Ecrin'e geçmişim.
Evet. <laughs> Efendim.
Hocam ya.
<laughs>
Şunu